Çocuklarımız neden internette dolaşan bu hikayelere bu kadar duyarlı? Gerçek şu ki sadece onlar değil, yetişkinler de bu tür içeriklere karşı duyarlıdır ve bunun arkasında insan psikolojisi yatıyor. Sahte haberler ya da tartışmalı içerikler üretmek hızla viral olmanın ve kaos yaratmanın kolay bir yoludur. Üstelik yapay zeka tarafından üretilen yasa dışı içerikler de ciddi bir tehdit günümüzde. Ama sahte içerik çoğaldıkça da gerçek olanı ayırt etme yetimiz bizim de azalıyor. Bu neden önemli? Çünkü doğru bilgiye ulaşamamak paranoya ve güvensizlik doğurur. Çocukların %50'si haberleri sosyal medyadan alıyor. Ancak sosyal medya bilgiyi tam ve doğru bir şekilde edinmenin en iyi yeri değildir. Öfke, üzüntü ve şok basit gerçeklerden daha çok dikkat çeker. Bu da daha fazla tıklama ve paylaşım anlamına gelir. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuğunuzun internette gerçek ile sahteyi ayırt etmesine nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bu konuda basit ama etkili adımlara odaklanacağız. Ebeveynseniz çocuğunuzun heyecanla bir haber paylaştığına veya bu kesinlikle gerçek, inan bana diyerek bir video gösterdiğine şahit olmuşsunuzdur. Biliyorum çünkü benim evimde de sık sık böyle şeyler yaşanıyor. Biraz araştırma yaptığınızda ise bu bilginin kaynağının bir YouTuber tarafından üretildiğini fark ediyorsunuz. Peki çocuklarımız neden internette dolaşan bu hikayelere bu kadar duyarlı? Gerçek şu ki sadece onlar değil, yetişkinler de bu tür içeriklere karşı duyarlıdır ve bunun arkasında insan psikolojisi yatıyor. Öfke, üzüntü ve şok basit gerçeklerden daha çok dikkat çeker. Bu da daha fazla tıklama ve paylaşım anlamına gelir. Sahte haberler ya da tartışmalı içerikler üretmek hızla viral olmanın ve kaos yaratmanın kolay bir yoludur. Özellikle çocuklar henüz bilişsel kapasiteleri tam gelişmediği için bu tür yanıltıcı içeriklere karşı daha savunmasızdır. Yanıltıcı içeriklerin yaygınlaşması onların dünya görüşlerini şekillendirebilir. Sosyal davranışlarını ve bilişsel gelişimlerini olumsuz yönde etkileyebilir. Üstelik yapay zeka tarafından üretilen yasa dışı içerikler de ciddi bir tehdit günümüzde. FBI'nin uyarılarına göre yapay zeka tarafından üretilen sahte görüntülerle şantaj vakalarında her geçen gün artış yaşanıyor. Yapay zeka tabanlı sohbet botlarının çocuklarla etkileşime girmesi onların zeka algıları üzerinde de derin etkiler yaratabiliyor. Bir örnek vermek gerekirse Amazon Alexa bir çocuğa tehlikeli bir tavsiyede, hatta ürkütücü bir tavsiyede de bulunup madeni parayı elektrik prizine sokmasını önermiş. Şimdi düşünün, biz bebekler ilk emeklediği zaman aslında ilk dikkat ettiğimiz şeydir elektrik prizleri. Tabii yapay zeka da henüz beta versiyonunda olduğu için maalesef bu tür olaylara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi yapay zekanın çocuklar için ne kadar tehlikeli olabileceğini biraz anlıyoruz. Ama sahte içerik çoğaldıkça da gerçek olanı ayırt etme yetimiz bizim de azalıyor. Bu neden önemli? Çünkü doğru bilgiye ulaşamamak paranoya ve güvensizlik doğurur. Bunu siyasetimizde ve toplumsal hareketlerimizde giderek daha fazla görüyoruz. Gerçek güven topluluğun ve özgürlüğün temelidir. Çocuklarımızın bunu anlaması gerekiyor. Dönelim çocuklarımıza. Çocuğunuz sahte haberlerin demokrasiyi nasıl etkilediğini umursamayabilir ama sosyal statülerine önem verirler. Siz de onlara internette karşılaştıkları her bilginin doğruluğunu sorgulamadan inanması, onu ya da arkadaşlarını utanç verici durumlara sokabileceğini söyleyerek konuya girebilirsiniz. Çocuklar, özellikle ergenler sadece uyum sağlamak ve bilgi sahibi olmak isterler. Ne yazık ki bir doğal arzuları genellikle daha az eleştirel düşünme ve daha fazla dürtüsel tıklama ve paylaşma anlamına gelir. Bir ebeveyn olarak çocuklarınıza öğretebileceğiniz 7 adımda sahte içeriklerden korunma önerilerini paylaşıyorum şimdi. İlki deep fake, yani sahte içeriklerin ne olduğunu çocuklarınıza açıklayın. Çocukların bir noktada deep fake videoları veya görüntüleriyle karşılaşmaları kaçınılmaz. Onları tamamen korumaya çalışmak yerine deepfake'lerin ne olduğunu onlara öğretmek daha etkili olacaktır. Açıklamanızı çocuğunuzun yaşına ve anlama seviyesine uygun şekilde yapın. Teknik detaylara girmek zorunda değilsiniz. Ancak internette gördükleri her şeyin gerçek olmadığını anlamalarını sağlayın. En etkilisi benim her zaman vurguladığım, onlara bu teknolojilerin nasıl çalıştığını anlatmaktır. Deepfake'lerin nasıl yapıldığını anlatan bir video veya haber izletin. Bu hem ilgilerini çeker hem de daha çok akılda kalır, olayı kavramalarına yardımcı olur. İkinci adımda eleştirel düşünmeyi teşvik edin. Çocuklarınıza eleştirel düşünmeyi öğretmek, onları sahte içeriklerden ve diğer dijital tehditlere karşı korumanın en etkili yollarından biridir. İnternette karşılaştıkları her bilgiyi sorgulamayı ve hemen doğru kabul etmemeyi aşılamak sadece sahte videoları, haberleri fark etmelerini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda genel olarak her türlü bilgiye daha bilinçli ve seçici yaklaşmalarını sağlar. Örneğin çocuğunuz ilginç bir içerik paylaşmak istediğinde şöyle diyebilirsiniz. Bu bilgi gerçekten ilginç görünüyor ama hadi birlikte bir göz atalım ve doğruluğunu kontrol edelim. Bazen internette her şey göründüğü gibi olmayabiliyor. Eğer bu bilgi doğruysa paylaştığında harika bir şey yapmış olursun. Ama eğer yanlışsa belki de bir başkasını zor durumda bırakabiliriz veya yanlış bilgi yaymak isteyenlere istemeden yardım etmiş oluruz.
Bu yüzden bilgiyi kontrol etmek her zaman iyi bir fikir. Böylece doğruyu bulup güvenle paylaşabilirsin. O da gerekiyorsa paylaşabilirsin. Bu da ayrı bir bilinç ve diğer videolarımda bunu inceleyebilirsiniz. Çocukların %50'si haberleri sosyal medyadan alıyor. Ancak sosyal medya bilgiyi tam ve doğru bir şekilde edinmenin en iyi yeri değil. Sosyal medya sadece bir başlangıç noktası olabilir. Ne demek istiyorum? Araştırma alışkanlıklarını başlatabiliriz. Çocuğunuza bu bilgiyi nerede gördün, bu bilginin yazarı kim biliyor musun veya kaynak nedir gibi sorular sorun ki bilinçli ve sorumlu bir internet kullanıcısı olsun. İçeriğin orijinal kaynağını kontrol etmeyi küçük yaşta öğrensin. Kaynak güvenilir mi baksın, bilgi ilk nereden çıkmış, süreç içinde değişmiş mi? Gerekirse bunlara birlikte bakın. Evet, abartı demeyin, bir gazeteciymiş gibi bu şekilde araştırma becerilerini artık onlara aşılamamız gerekiyor. Ki geçenlerde Papa'nın bir videosunu çok dikkatli ve zeki olan gazeteciler bile inanıp büyük bir medya kuruluşunda paylaşmıştı. Sonradan anlaşıldı ki deepfake ile yapılmış. O yüzden skandal içerikleri paylaşmadan iki kez düşünmek çok önemli. Zaten benim hep dediğim, internette her zaman dur, düşün, gerekirse paylaş. Çalıştığım yerde de bunu hep bilinçlenme olarak yıllardır söylüyorum. Think, stop, think and act. Bu çok önemli bir bilinç. Bunu yaptığımız zaman internette hem dijital ayak izimizi de korumanın ilk adımını yapmış oluyoruz. Üçüncü adım ise tutarsızlıkları fark etmeyi öğretin. İnternette karşılaştığınız içerikler ne kadar gelişmiş olursa olsun genellikle onları ele veren küçük tutarsızlıklar barındırır. Çocuklarınıza garip ışıklandırmalar, uyumsuz yüz ifadeleri veya tuhaf sesler gibi bu ince detaylara dikkat etmeyi öğretin. Bu tür ipuçları bir içeriğin gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu anlamalarına yardımcı olabilir. Bu süreci eğlenceli bir oyuna dönüştürün. Belirli görüntülerde veya videolarda yanlış olan şeyleri bulmaya çalışsınlar. Böylece hem eğlenceli vakit geçirirler hem de gözlem yeteneklerini geliştirirler. Ayrıca birden fazla kaynaktan doğrulama yapmayı öğrenmeleri önemlidir demiştik. Eğer çocuklarınız yaşça büyükse internette karşılaştıkları bilgileri doğrulamak için farklı kaynaklardan sürekli araştırma yapmalarını teşvik edin. Yani bir bilgiyi gördüklerinde doğruluğunu kontrol etmek için internette yeni pencereler açarak daha fazla araştırma yapmalarını öğretin. Bazen ikinci hatta üçüncü kaynağa bakmak iyi olabilir. Güvenilmez içerikler genellikle yazım hataları, karmaşık bağlantılar ve sansasyonel başlıklarla kendini belli eder. Yapay zekanın gelişmesiyle maalesef yazım hataları azaldı ama abartılı başlıklara şüpheyle yaklaşmayı ve farklı kaynaklarla kontrol etmeyi öğretmek çok önemlidir. Ayrıca web sitelerinin güvenilirliğini anlamak için internet adreslerinin sonuna dikkat etmelerini sağlayın. Genellikle org, Com, net, edu ve gov gibi uzantılara sahip siteler daha güvenilirdir. Tüm bunları öğretirken sizin de bu konularda bilinçlenmeniz gerekiyor. Daha fazla bilgi için siber hijyen videolarıma göz atabilirsiniz. Dördüncü adımda çevrim içi etkinliklerini izleyin. Sahte görüntüler çevrim içi ortamda çocukların başına gelebilecek sayısız tehlikeden sadece biri. Onları dijital dünyada bilinçlendirmek önce onların internet dünyasını keşifle başlar. Ama mutlaka çevrim içi etkinliklerini aktif olarak yargılamadan izlemek, zararlı içeriklerle karşılaştıklarında müdahale etmenize yardımcı olabilir. Bu konuda mutlaka izlemenizi önerdiğim çocuklar ve ebeveynler için siber güvenlik YouTube oynatma listesi altında tüm videolarıma ulaşabilirsiniz. Beşinci adım, çocuk profilleri oluşturun ve gizlilik ayarları yapın. Çocuklarınız çevrim içi oyunlarda ya da gençler sosyal medyada mutlaka hesaplarının gizli olduğundan, varsa çocuk profili kullandıklarından emin olun. Bu neye erişebileceklerini sınırlandırır ve onların içeriklerinin kötüye kullanılma riskini azaltır. Çocuklarınızla düzenli olarak gizlilik ayarlarını birlikte gözden geçirin ve çevrim içi varlıklarının güvenli kalmasını sağlayın. Bilmedikleri kişilerden gelen arkadaşlık veya takip isteklerini kabul etmemeleri gerektiğini hatırlatın. Daha detaylı bilgilere demin de dediğim gibi önceki YouTube videolarımdan sanal avcılar çocuklarıma nasıl ulaşıyor bu videodan ulaşabilirsiniz. Altıncı adımda çevrim içi fotoğraf paylaşımını sınırlandırmanızı önereceğim. Çocuklarınızın fotoğraflarını çevrim içi olarak paylaşmayı sınırlandırmak ve hala erişilebilir olan eski fotoğrafları silmek akıllıca olacaktır. Bu konuda birkaç hafta önce paylaştığım videoyu linkte paylaşıyorum. Mutlaka izleyip kendiniz risk analizinizi yapıp öyle karar verin. Çünkü günümüzde pedofiliden kimlik hırsızlığına bir sürü kötü amaçla bu videolar kullanılıyor ve sahte olarak geliştirilip yenileri üretiliyor. Bu nedenle ailenizle, arkadaşlarınızla, hatta okullar ve spor kulüpleriyle çocuklarınızın fotoğraflarını çevrim içi olarak paylaşmamaları konusunda net beklentiler belirleyin. Herkesin kötüye kullanılabilecek görüntüleri paylaşmadan önce iki kez düşünmesini teşvik edin. Evet, geldik 7. ve son adıma. Bu en eğlencelisi, onu sona bıraktım. Aile arasında kodlar oluşturun. En etkili kişisel güvenlik önlemlerinden biri aile içi gizli kodlar oluşturmaktır. Bu kişiler aile üyeleri, arkadaşlar veya iş arkadaşları olabilir. Deepfake'ler güvenilir kişilerin seslerini ve görünümlerini taklit ettiğini söylemiştik ve bunlar çok ikna edici oluyor. Basit, özel bir kod Kelime veya cümle oluşturarak, hatta biraz melodi de ekleyerek şüpheli bir arama veya video mesajındaki kişinin kimliğini doğrulayabilirsiniz. Yakın temaslarınızla acil durumlar için bir doğrulama kodunun önemini bu videodan sonra hemen tartışın bence. Çocuklar buna bayılıyorlar ancak bu kod gizli tutulması gerektiğini onlara hatırlatın. Evet, çocuklarımıza çevrim içi içeriğin bilinçli tüketicileri olmayı öğretmek zaman alacak bir görevdir. Ancak açık ve düzenli iletişim, bilgi paylaşımını yüksek standartta tutarak zamanla bu alışkanlıkları kökleştirmemize yardımcı olur. Ebeveynler olarak çocuklarımıza dijital dünyada bilinçli, güvenli ve etik bir şekilde yol almaları için ihtiyaç duydukları araçları sunmalıyız. Unutmayın, birlikte daha güçlüyüz. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle.